Şimdi toplanalım. Çok mu keskin?
Acı.
Ay, bir şey koktu. Turşu acı mı?
Güzel acı.
Acı mı turşu?
Al. Bunu bunu.
Bu acı.
Güzel acı.
Acı mı?
Az acı.
Ay, yemem ya acı.
Yeme o zaman. Gelmiyor mu bu oğlan? Aradınız mı? Hadi arayalım.
Aramadım. Arayayım annem. Ara. Siz yiyin dedi.
Anne, Deniz neden telefon bakıyor?
Geliyor mu annem?
Piknik, piknik.
Tamam.
Bakıyorum ben.
Piknik. İyi.
Gidiyor. Araba bırak. Geliyor.
İyi. Şimdi toplanalım. Deniz, sen buraya geç.
Nereye?
Annem buraya gelsin.
Anne.
Baban oraya oturur.
Anne. Turşu acı mı?
Hı.
İşte baksana oğlum.
Hı?
İşte lan önüne.
Bu çok dökül.